Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yaz aylarına çok yakışacak harika bir tarif yapıyoruz. Evdeki malzemeleri kullanacağız. Fazla malzeme kullanmayacağız. Haydi bakalım tarife geçelim şimdi. Bu tarifimizin baş kahramanı tatlı bir kavun olacak. İstediğiniz kadar kavunu dondurarak bu tarifimi yapabilirsiniz. Ben şöyle küçük boy bir kavun tercih ettim. Dilimliyoruz, bir buzdolabı poşetine alıyoruz ve buzluğa göndereceğiz. Donduktan sonra da artık içeceğimizi yapmaya başlayacağız. Evet, kavunumuz dondu. Artık şöyle bir blenderın içine alacağız ve çekmeye başlayacağız. 200 gram kadar kavun bir porsiyon meyve yerine geçiyor. Bunu göz önünde bulundurarak bu tarifi yapın. İçine yarım limon sıkıyorum. Daha da artırabilirsiniz miktarını. Tamamen istediğiniz ekşiliğe bağlı olarak. Bir tatlı kaşığı kadar agave şurubu ekliyorum. Bal da kullanabilirsiniz ya da hiç eklemeseniz de olur. Tamamen kavununuzun tatlılık derecesine bağlı olarak ve çekmeye başlıyoruz. Bu işlem birazcık zaman alabilir. Yavaş yavaş makinenizi çok yormadan çekmeye devam ediyorsunuz. Makinenizi çok zorlamamak amacıyla yarım çay bardağı kadar su ekleyebilirsiniz. Yavaş yavaş ekleyin. Yeterli gelecek noktayı siz göreceksiniz zaten. Pürüzsüz kıvama gelene kadar çekiyoruz. Ve pürüzsüz bir sorbe kıvamına geldi. İçinde parçalar kalmaması gerekiyor. Yani ağzınıza içerken kavun gelmesini istemiyorsanız iyice çekmeniz gerekiyor artık. Sevdiğiniz gibi yapabilirsiniz. Şimdi tüm parçaları birleştirme vakti artık. İçine birkaç dal nane ekliyorum. Çok güzel bir lezzet veriyor kesinlikle. Kavun sorbemizden şöyle 1-2 kaşık ekliyoruz her bardağımızın içine. Ve temel malzemelerimizden biri de soğuk bir maden suyu. Sade olması önemli. Kavun sorbenizin üstüne maden suyunuzu ekliyorsunuz ve afiyetle içebilirsiniz. Sunum olarak da çok güzel olacaktır. Misafirlerinize de yapabilirsiniz aynı zamanda. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.